Görmeye çok da alışık değiliz seni.
Ben her zaman böyleyim ya.
<laughs>
Siz görmüyorsunuz. <laughs>
Evet, bugün de Anna Vista var efendim. Neler söyleyeceksiniz? Onu da dinlemeye geldiniz bugün.
Ya arkadaşım mekanı.
Hı hı.
Ee, iyi de bir sanatçı. Davet edince e, hafta içi evde oturacağıma hiç olmazsa gelip müziğe doymak istedim.
Hı hı.
İzleyeceğim birazdan.
Abi sosyal medyada seni öldürdüler. Neler söyleyeceksin ilk öncelikle sen ona bir açıklama yaptın ama bu sosyal medya başa bela olmaya başladı mı artık?
Ya ben <clears throat> bunu sadece bana yapmamışlar.
Hı hı.
Küçük bir araştırma yapınca birçok sanatçı arkadaşımız için aynı şeyi yapıyorlar.
Hı hı.
Ve hepsinde aynı büyük puntolarla son haberini aldık.
Hı hı.
Allah rahmet eylesin. Ya üzücü durum. Beni inanın bana çok insan aradı. Etrafımdaki arkadaşlarım aramışlar var mı öyle bir şey diye. Bunlar güzel değil ya. Bunların önlemini almak lazım. Yani çocuklara ben anlıyorum. Kalmak istiyorlar. Oradan maddi gelir belki de elde ediyorlar. Onu da çok iyi bilmiyorum ama bunlar yanlış şeyler be kardeşim.
İnsanın kendi ölüm haberini okumak nasıl bir duyguymuş abi? Nasıl bir hissiyat ya da ne düşündün o anda?
Ya ben o haberi okumadım ki. Beni arayanlardan hani ulan böyle bir şey nasıl olur diye sonra bir arkadaş dedi ki ben bunu dedi videosunu izledim Mahsun.
<laughs> Öğrendin. Hı hı.
Nasıl dedim ya? Ee, bayram trafiğinde işte Hakk'ın rahmetine kavuşmuşum ya. <laughs>
Allah gecinden versin, Allah da korusun diyelim abi.
Ya tabii ki Allah herkese sağlık sıhhat versin de. E, güzel bir şey değil ya. Vallahi gerçekten güzel değil çünkü birçok insan telaşlanıyor. Özellikle sosyal medyada birçok beni seven insan ağlayanlar olmuş ya.
Evet.
Ciddi anlamda inanmış insanlar yani.
Evet.
E bu güzel değil ya.
İnanıyorlar abi çünkü o trend topiklere girdiğin zaman e, zaten trend topiklere de girdi.
Ay ben zannettim benim yaş grubuma yapıyorlar.
O haber
Yok bunu herkes yapıyorlarmış. Herkes yapıyorlarmış.
genci yaşlısı yok aslında abi.
Hiç fark etmiyor. Herkese yapıyorlar bunu.
Abi geçtiğimiz haftalarda sert bir açıklaman da olmuştu aslında baktığımız zaman diğer yapımcı arkadaşlarına yönelik.
He. <laughs>
Hiç e, o e, konuşmandan sonra telefonlar geldi mi, arayanlar oldu mu? Ya niye böyle dedi?
Yok utanır, utanırlar. Utanırlar. Ama dediğim gibi bütün yapımcıları tenzih ediyorum.
Hı hı.
Arada bazı çiğ olan yapımcılar olabiliyor.
Hı hı.
Ya ben kimse öyle bir şey yapmam.
Hı hı.
Ya e, oyuncu bir arkadaşımızla anlaşma yapan bir yapımcının oyuncusuna asla e, teklif götürmem, konuşmam. Çünkü biraz da e, bu konuda bence düşünmeliyiz, birbirimizi kırmalı, kırmamalıyız. Çünkü zaten çok az sayıda e, iş üreten insan var.
Hı hı.
Onun için bu sektör herkese yetiyor. Zaten ben yıllardır e, dizi film yapmadım.
Hı hı.
İlk defa işte bu yıl bir tane proje ürettik. Gerçekten oldu. İki yıldır da çalışıyoruz.
Hı hı.
Yani o projelerin de hayata geçmesi artık e, an meselesi. Zaten birine Temmuz'da başlayacağız.
Hı hı.
Diğerine belki Eylül gibi başlayacağız. Onun için e, herkesin yolu açık olsun. Herkes çok mutlu olsun. Çünkü çok başarılı işler yapıyor bütün yapımcı arkadaşlar.
Zaten
Uzun zamanda arada verdiğiniz onun heyecanı da vardır mutlaka. Sete çıkacağınız günü özlediniz.
e, var var. En son işte benim için üzülme vardı.
Hı hı.
Ondan önce Hayat Devam Ediyor vardı. İki tane dizi yaptım. O ikisi de ciddi anlamda çok beğenildi. Çok sevildi o diziler. Şimdi işte yeni iki proje, üçüncü proje de hatta yolda. Onu da çalışıyoruz şu anda senarist arkadaşlarla. İyi şeyler olacak arkadaşlar ya.
Bu sene Mahsun Kırmızıgül'ün yılı diyebilir miyiz aslında? iki bin yirmi dörde iyi başladım diyebiliyor musunuz?
Ya ben öyle iddialı laflar etmem arkadaşlar ya.
Hı hı.
Ee, başarmak için en iyisini, elimden gelen en iyisini yaparım.
Hı hı.
Zaten geçmişimde yapmış olduğum filmlerim benim rehberim.
Hı hı.
İnsanlar biliyorlar benim nasıl bir iş çıkaracağımı. Onun için e, ben kendimden şöyle eminim, oyuncu arkadaşlardan eminim. Çünkü iyi bir oyuncu arkadaşımız var. Arkadaşlarla yola çıkacağız. İyi bir senarist grubumuz var. E, ortak yapımcımız Fatih abi. Ondan çok iyi e, iş çıkaracağımıza inanıyorum. Onun için her şey bizim aslında lehimize. Umarım farklı iş olur, güzel bir iş olur. İnsanlarımız da beğenirler.
Hayırlı olsun diyelim. Sahnede başladı. Son soruyu da soralım abicim.
Teşekkür ediyorum. Hı.
Ee, sporla aranın çok iyi olduğunu biliyoruz. Futbolla da aranın çok iyi olduğunu da biliyoruz.
Hocam bir bel fıtığı var. Bel fıtığından dolayı işte bu kazayı geçirdim yani öyle <laughs> Amerika'da oldu.
<laughs> Ahmet, Ahmet de birinci lige çıktı.
Ee, <clears throat> birinciliğe çıktı, başarılar diliyorum. Çünkü neticede benim memleketim takımı.
Evet.
Hani spor dostluktur, spor kardeşliktir. Özellikle Kastamonu'daki e, Kastamonu Spor'un başkanı, ondan sonra Kastamonulular, ondan sonra Kastamonu'nun belediye başkanına teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Centilmence hareketler yaptılar. Ben Türkiye'de işte bu tabloyu özlemişim ben gerçekten. Ya o takımda Ahmet Spor'da oynayan çocuklar nereli ya? Bu ülkenin yedi bölgesinde orada oynayan çocuklar var.
Hı hı.
Onları alkışlamamız gerekiyor artık. Anladın mı? Yani biz e, maalesef ön yargılarımızı yok edemiyoruz. Ve bu ülkenin en büyük ayıbı bu bence. Onun için spor dostluktur, kardeşliktir. Alkışlamak düşer bence her takıma. Aynı şekilde Diyarbakır taraftarı da öyle.
Hı hı.
Gelen herkesi çok iyi alkışlıyor, karşılıyor. Bunun bitmesi gerekiyor. Hele bu çağda artık bitmesi gerekiyor.
Hı hı. Kesinlikle.
Onun için başarılar diliyorum bütün takımlara.
Peki. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Eyvallah çocuklar, hadi görüşürüz.
Şey sorsaydık ya, Diyarbakır'ı mesela siz çok savunuyorsunuz ya. <clears throat> Küçük Emrah'ın ben hiç böyle savunduğunu veya hiçbir yerden haberlerini görmedik.
Bilmiyorum çocuklar, hadi öpüyorum sizi. Hadi.